Evet arkadaşlar, beklenen araçlardan biri de Golf'tü. Genelde çok sorulan bir araçtır. Gördüğünüz gibi bu arabanın iç tarafı, orijinal kısımları, orijinal trimlerini yakından çekiyorum ki görün diye. Bakın bu şekilde. E, aracın kendi sistemiyle çalışıyor. Bir de kumandamız var. Kumandadan da renk kontrollerimizi yapıyoruz. Bunun cepliklere de işlem yaptık. Şöyle ön taraftan içini de görüntüsünü vereyim ben size. Şöyle kumandadan da renklerini değiştirelim. Aracınız bu şekilde görüntü olacak. Görenler, hareketli modu da var. Geçişleri var. Bu şekilde geçişlerini sağlıyorsunuz. Geçiş ritimlerini hızlandırabiliyorsunuz. Farklı modları var. Her bastığımızda değiştirebiliyoruz. İstediğimiz renge tekrar getirebiliyoruz. Bu kadar. Ee, güzel oldu. İstediğimiz gibi çıktı. Gayet düzgün ve kaliteli. Hayırlı uğurlu olsun.